İçeridesin, tamam abi. O at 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 bakayım. Sen bana atana kadar ben o yarım saat oldu zaten de. Abi geber. Hepinize merhaba arkadaşlar, benim Emir sizlerle Survival Games'in üçüncü bölümü karşınızdayım. Bugün yanımda kimse yok arkadaşlar. Ee, Alaskan Village map'indeyiz. Son oyuncu sorundayız arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur. Hemen şöyle Allah Allah Allah, hiçbir şey alamadım canım. Patatesi ne yapayım ben ya? Ha ben patatesi ne yap? Allah targetçı. Kuşlar. Evet, target no, no target. Target atmayalım lütfen. Target kötü bir şey. Çok kötü. Kötü. Kötü diyorum. Kaç artık. Allah alıyorum alıyorum kaçıyorum. Allah belanı. Tamam geber. Sen kimsin? Sen kim köpek? <laughs> Allah. Kaçın. Hemen kaçıyoruz tabii ki de. Her daim yaptığımız şey. Ama iyi aldık adamları. Bence kendimizle bir gurur duymalıyız. Evet Emir, seninle gurur duyuyorum, evet. <laughs> Salağa döndüm iyice ya. Kaç tane kılıç var lan? Şimdi şunları bir koyalım bakalım. Allah, demir kılıç yapabilir miyiz? Çubuk yok. Tamam. E, arkadaşlar e, son oyuncu serverdayım. Güzel bir server. E, ilk videolarımı falan CraftRise'da çekmiştim. E, Premium serverda çekmiyorum. Premium'da çok hile çıkıyor. Ondan dolayı çekmiyorum. Hoşuma gitmiyor çok hile çıkması. CraftRise'da da çok var. E, onun için buraya geldim. Burası benim çok çok eskiden, yani çok çok eskiden dedim de yani. Oldu benim. Bayağı oldu hem de. Oynamıyorum ben burada bayağıdır. Nereye kayboldum lan? Ender Pearl attı, ne yaptı işte onu anladım. E, bayağıdır oynamıyorum. E, arkadaşlar bugün konumuzda ne yapacağım? Bugün video saatlerini belirleyeceğim. E, video saatlerini belirliyorum. Allah! Ölüyordum. Hacker yalnız o da. Hacker mıdır makro mudur artık ne diyeyim. Neyse, video saatlerini belirleyeceğim arkadaşlar. E, video saatleri yedi buçuk yedi arası olacak büyük ihtimalle. O civarda yapacağım.
O saatlerde videolar gelecek. yedi buçuk ila yedi. Onu da şey yapın. E, hafta içi de hafta sonu da arkadaşlar böyle. E, hafta sonu neden şey yapamıyorum? Çünkü dersler filan var. Onun için yani ben ayrıcalık tanımıyorum. Hafta sonu hafta içi için. Umarım anlayış gösteriyorsunuz. Neyse. E, konumuz buydu arkadaşlar. Saatleri belirledik. Ama de, tabii ki dediğim gibi e, yaz yani yine yaz gelince e, şey yapacağım. Her gün iki video gelecek. Günde iki video atacağım. O zor bir şey değil aslında ama video çıkarması falan biraz zor arkadaşlar. Mesela Survival Games çıkarması o kadar da basit bir şey değil. Hatta bilmiyorum, belki bu video da çıkmayabilir ama inşallah çıkar yani. İyi düşünelim, iyi olsun. Neyse. Şurada hemen diamond kılıcımızı yapalım. Ya arkadaşlar benim sesim biraz ince geliyor nedense. Herkese, herkes de öyle diyor. Bayağı ince geliyor hani. Yaşıma göre falan. Birisi geliyor bu arada, ondan kaçıyorum. Of, ok niye atıyorsun kardeşim ya? Gel buraya. Abi ya hayır yani kaşınıyorsun. Sen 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 kaşınıyorsun şu an. Sen kaşındın şu Allah geliyor. Gelmiyor, tamam. Burada bir tane demir chestplate gördüm. Ya benim Türkçem, ay İngilizcem ne güzel arkadaşlar. Demir chestplate. Tamam, bu yeterli bize. Şunu takalım. Ay, adamın gelmesinden korkuyorum. Tamam. Vallahi çok korkuyorum şu an ya. Görüyorsunuz kaça kaça zaten şey yapıyorum. Neyse tamam, bu kadar yeter düzenleme. Ee, dediğim gibi yazın yani çok video gelmesini düşünüyorum. Yazın yani günde iki video gelecek. Diamond çıkıyor. Diamond bundle var. İyi. Yazın daha çok video gelecek. Çünkü yazın öyle işim yok. Ödev falan. Derstir şudur budur hiçbir şey yok. Onun için yani yazını bekliyorum ben de. O kadar da yani okulda seviyorum okulu ama yani abartı değil yani. Yine her herkes nasıl yani okulda nasıl bir düşünce kuruyorsa sevmediği düşünceyi mesela ben de öyleyim. Yani dediğim gibi yazın daha çok video gelecek. Neyse. Oo, önümüze bakalım.
Adam bulalım şimdi. Adam bulalım. E arkadaşlar bir de ben jitter yapmayı bilmiyorum. Jitter yapamıyorum. Yapamıyorum yani. O kadar basit yani. E, vuruyorum tamam. Elim hızlı vuruyor öyle. Hani şimdi vuramıyorum nedense. Elim hızlı vuruyor ama e, eğim alamıyorum arkadaşlar. Eğim almak önemli zaten jitter'da. Allah. Dokunmuşken şuna vuralım. Tamam düştü aşağı. Gel. Gel kaçma abi, işimi zorlaştırma lütfen ya. Ender Pearl atmayın bari ya. Çıldırtıyorlar insanı ya. Gel buraya, gel buraya. Allah belanı vermesin, kaçıyor ya. Salak salak dolanıyoruz şu an. Bir adam yüzünden. İçeridesin tamam abi. O, at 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 bakayım. Sen bana atana kadar ben o yarım saat oldu zaten de. Aa, geber. Bu kadar basit yani. Salak salak bekliyor ya. Ok atacak. Nazlanıyor. Biraz şöyle yukarı bir bakalım. Allah, üç tane diamond'ımız var. on tane şeyimiz var. Tamam. Bir kafalık bir ayakkabı ya yeter mi? beş dört yeter diye düşünüyorum. O zaman hemen yapalım. Tam seti tamamlayalım arkadaşlar. Açalım. Aa. Bu kapı neden? Allah. Bu kapı nedense hep böyle ya. İki... Yeter artık. Ya. <laughs> Şimdi gelmesin de birisi. Şimdi şunu yapalım bir. Sonra şunu yapalım bir de. Ya gittim ne yaptım ya? Cidden. Vallahi bugün mutluluk üzerinde ya. Evet, bu kapıyı da açtık. Örümcek ağı olsun. Ee, sıkıştırırsa. Tamam, bu kadar. Şu an durumumuz iyi. Allah'a şükür. <laughs> Şimdi ortaya gidelim. Dediğim gibi iyi düşünelim, iyi olsun. Allah'ın izniyle o video çıkacak. İşte dediğim gibi arkadaşlar jitter yapamıyorum. Eğim alamıyorum onun için. Bak mesela vuruyorum ama eğim alamıyorum. Salak gibi bir şey yani. Ee, elim alışkın değil. Biraz ama ısınınca yine hızlı vurabiliyorum. Eğim de güzel oluyor. Ama şu an fazla ısınmadım. Isındım biraz ama yani o kadar da oynamadım. Doğrusu söylemek gerekirse. Okum mu kalmadı? Allah ya. Tim, tim olmayacağım, hayır. Tim yok birader. Bu arkalıyor adam ya, yazık. Gel buraya. Yok. Ya ama olta, olta olmasın ya lütfen ya. Şu okları alayım ben şöyle. Bak.
Ama abi öldür onu, öldür onu. Hadi bir clean up istiyorum ya. Clean up atacağım. Tek kişi kalsa zaten yeter o bize. Şu ikisini al, elden çıkaralım bir. Gel la buraya. Gel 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 gel. Kaçma gel. Sonra uyuz oluyorum ya şu ellerine cidden arkadaşlar. Gıcıma gidiyorlar ama onu kovalıyor, tamam anladık da. Adam yani sen de salak gibi kovalama yani. Ma mallık gibi bir şey bu. Hadi Azrakon. Ben canını azalttım. Azrakon. Hadi. Öleceksin abi ya. Allah ok da bitti. Abi öl artık. Cidden çüş ya. Lan neymişin be? Elden çıkarmam lazım benim seni. Bak sen kimsin abi? Kimsin kimsin? Lan geber artık. Ok da yok abi. Çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım arkadaşlar. Of ya yapma ya. Çıldırttı ya. Tim. Şu adamla lobide biraz şey yapmıştık. Gittim falan. Anlaşmıyor lan o. Neyse yapmayacağım. Daha kapışın. Kapışın bakayım. Vurun vurun lan birbirinize. Allah. Lag oldu.
Tamam, bay bay. Hadi abi. Hadi. Hadi vuramadı. <laughs> Oy, evet arkadaşlar. Ya bu kadar yani, bu kadar, bu kadar. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Ee, video saatlerinde öğrendiniz. Ee, ona göre videolar gelecek. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla video böyle video gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.